Can you see my punishing gaze?
Yani şimdi abi gel öyle kanka ama öldür beni. Dedi ki niye dedi üflemeden önce söylemiyorsun? Ben de çok mantıklı buldum yani, mantıken üflemeden önce söylemem lazımdı. Tamam dedim, kaç lira? 4064 lira. İyi dedim, 4064 lira ödenir, sıkıntı yok yani, bir şekilde hallolur. Sonra bana dedi ki trafik polisi çıkarttı. Bir dal sigara verdi. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi, muhteşem bir gün gördüğünüz gibi. Hava aydınlık. Ben enerjik. Tam motor sürmelik bir hava var. Dedim ki biraz dışarı çıkayım. Başımıza bir şey gelmezse inşallah. Bugün biraz sohbet edeceğiz. Bir <clears throat> berbere gideceğim ben o arada. Motor sürmeyi çok özledim. Bu havayı çok özledim. Yani havalar kötü. Şu bizim bir şafak sayıyoruz, bilen bilir. Ona da az kaldı. <clears throat> İnşallah onu da halledeceğiz. Şu anda yapabildiğim en fazla bu kadar. Gidebildiğim yerler var. <laughs> Gidemediğim yerler var. Because it banlıyız bazı ilçelerden, bazı mahallelerden geçemiyoruz haliyle. Yani şimdi tabii gel öyle kanka ama öldür beni. Şimdi bir ehliyet kaptırma mevzum var arkadaşlar, bilmeyen için söyleyeyim. Yani ben alkolden kaptırdım. Çok alkol içen biri değilim. O gün de zaten bir bira içmiştim. Ama sorun şu ki bir bira normalde hususi araçlarda çıkmıyor. Ama böyle kamyonet geçen araçlarda çıkıyor. Yani şu tarz, bakın Kangoo bizim araba da bundan. Bu tarz araçlarda çıkıyor. Şimdi biz çıktık Körfez'den, mekandan. Ben bir bira içmiştim. Tabii şeyde bizi durdurdular çevirmede Körfez'de. Ondan sonra dedi ki bir dedi üfle bakalım dedi. Ben üfledim. Dedim ki bir bira içtim dedim. Ondan sonra dedi ki niye dedi üflemeden önce söylemiyorsun?
Ben de çok mantıklı buldum. Yani mantıken üflemeden önce söylemem lazımdı. Ondan sonra neyse üfledim. Üfledikten sonra dedi ki sen dedi alkollüsün. Dedim abi alkollü olduğumu ben de farkındayım.
69 oldu. 1.60. Ben alkollüyüm o zaman.
Alkollüsün.
Ben alkollüyüm o zaman.
Sen mi farkındasın dedim. Ama sorun o değil. Sorun benim aracımın kamyonet olması. Yani bir bira alkol normalde çıkmaz. 0.50'nin altında olduğu için çıkmaz. Ama 0.20 sınır şeylerde, kamyonetlerde. Benimki de 0.23. Dedi ki aşağı alayım seni. Neyse indik aşağı. Ben zannediyorum ki hani para cezası yazacak falan. Parayı yazdı. Tamam dedim, kaç lira? 4064 lira. İyi dedim, 4064 lira ödenir, sıkıntı yok yani bir şekilde hallolur. Sonra bana dedi ki ben <laughs> dedim ki ehliyetimi hani alayım dedim, şey kartımı. Bir de polis var içerideki. Polis bir de. Neyse. Ben dedim alayım kartımı. O da dedi ki ne kartı dedi. Ben de ehliyetimi dedim. O da dedi ki ehliyetim bizde kalacak dedi.
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel?
Ben de niye sizde kalıyor dedim. Sen dedi saklayamıyorsun dedi. <laughs> Ondan sonra 6 ay ehliyete el konuldu. Şu anda da 6 ayın bitmesine 10 gün kaldı. Yani o yüzden sıkıntı yok yani ama dediğim gibi böyle bir olay yaşandı. <clears throat> Sonra adam yazdı cezayı. İşte neyse 6 ay alacağız falan. Ya adama diyorum yalvarıyorum abi 6 ay alma 10 bin lira yazıyorum. Adam yok diyor tabii. Sonra işte yazdı. İmzalıyorum. Arkadaşım var yanımda. Dedim ki Fatih dedim bir dal sigara ver dedim. Çok kederlendim ama. Bir dal dedim sigara ver dedim. Fatih yok dedi. Ben de o ara imza atıyorum. Trafik polisi çıkarttı. Bir dal sigara verdi.
Müsaade var mı?
Sigarayı verdi. Dedim abi dedim. Yani hem yazıyorsun dedim hem hediyen de var dedim. Dedi oğlum insan değil miyiz dedi. <laughs> Öyle bir anımız oldu. Ondan sonra şeyden çıktık. Nedir onun adı? Oradan çıktık. Tabi arabayı alacak biri lazım. Ondan sonra arabayı şey yapamadık. Alacak kimse yok. Saat gecenin ikisi. Ben dedim Fatih'e sen dedim arabayı ileri koy. Ondan sonra gel bunu al. İmzalı al yani ne olacak? Arabayı oraya kadar götürelim de ondan sonrasına bakarız. O da tamam dedi. Gitti bıraktı geldi arabayı aldık falan. Sonra işte onun arabasının arkasına çektik. Çektikten sonra hani diyoruz ki nasıl gideceğiz şimdi hani ikisini alamıyoruz. Ben de ehliyet olmadığı için benim süremem yani. Sonra tabii trafik polisleri bunu çaktı. Peşimize bir tane Doblo gönderdiler, sivil. O sivili gönderdiler. Adam yanımızda rolantide gidiyor şeyde böyle. Onunla gidiyor böyle Doblo'yla. Binemiyoruz arabaya falan. Neyse Fatih kendi arabasına biniyor. 100 metre götürüyor. Ondan sonra geliyor. Benim arabayı alıyor. Bir 100 metre daha götürüyor falan. Öyle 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 biz bir 2 kilometre yolu gittik. <laughs> Ondan sonra dedim bu böyle olacak gibi değil yani. Fatih dedim in. Sen dedim önden git. Varsa bir şey beni ara. Ondan sonra Fatih gitti işte bir yere kadar. Sonra baktık bir şey yok. Ben yukarıdan verdim yanı. Devam. Yukarıdan kaçtık. Yani kaçtık dediğimizde zaten yedik yani, anladın mı? Hani sadece orada mevzu arabayı koparmaktı. Onu da aldık, sıkıntı olmadı. Yani ehliyet mevzusu bu şekilde. Herkes zannediyor ki böyle deli gibi içtim, gittim çevirmeye girdim falan. Öyle bir şey yok. Neden öyle bir şey yok? Keşke öyle bir şey olsaydı da azıcık keyfini yaşasaydık, en azından değseydi. Bir birayla vermek çok koyuyor. Yani zaten su gibi içiyorsun, hiçbir şey yok. Onu da zaten yani aklınızda bulunsun. Trafik polisi şöyle bir şey diyor. Eğer diyor bir bira içtin, yani çıkmayacağına güveniyorsun. Gel diyor, şey yap diyor. Söyle diyor, suyla ağzını çalkalatayım diyor. Sonra diyor üfle diyor. Zaten çıkmaz diyor. Senin diyor ağzında kalan bira, ağzında kalan alkol diyor çıkıyor diyor. Yani öyle olduğu için yani normal alkollü bile sayılmazsın yani o derece. Ama işte yani yapacak bir şey yok. Olunca oluyor maalesef. Böyle bir anımız oldu. Maalesef ki şu biraz değişik hareketler yaptı.
Böyle bir anımız oldu. Sonrasında tabii ben araba sürmeyi bıraktım ama motoru çok yeni almıştım. O gidince zaten motora da binemez olduk. Arabaya da binemez olduk. Ben dedim ki arabaya binmesem olur ama motora binmesem olmaz. O yüzden dedim yani yapacak bir şey yok artık. Bundan sonrası illegal biraz. Öyle dolaştık ama dediğim gibi yani normalde motor kursundan ehliyetimi aldım. Şeyim var. Sadece vergisi ödenecek, alınacak yani nüfustan. Başka bir şey yok. Şu anlık böyle. Bu konuyu anlatmak istedim. Neden anlatmak istedim? Çünkü bazı videolarda işte hani ne yok ne tamam değil falan filan diyor video çekmiştik. Komik bir videoydu. Orada soran arkadaşlar, mesaj atan arkadaşlar oldu. Hani ne oldu, senin ehliyetin mi yok? İşte bir şey mi oldu falan filan. Hani bunu anlatalım da en azından çıksın yani aradan. Herkes bilsin yani. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına, bahar gelmiş memleketimin. Şu an berbere gidiyoruz bu arada. Biraz yavaş gidiyorum bilerek yani havanın tadına varmak için. Bu hava her zaman bulunmaz. O yüzden yavaş gidiyorum. Bir de mikrofon işi çok sıkıntı ya. Mikrofonu alamadık. Kaldı öyle. Şimdi yavaş gidersem mikrofondan sesim duyuluyor. Hızlı gidersem bir tık duyulmuyor. Duyulmadığı için de böyle gitmek zorunda kalıyorum. Allah'ım beni korkuttun dayı. Dayı beni aldın dayı. Bak aklım çıktı. Abi şuraya bak, Şubat ayındayız ya. Şubat ayındayız. Yemin ederim böyle bir hava olabilir mi ya? Saçma sapan bir hava var ya. Kar olması lazım yerde ya. Tabii olmasın o ayrı konu da. Yağsın da istiyorum ya. O kadar gaza kaldık. O kadar sivitler mivitler boşa gitti. Şimdi normalde şurada bir yerde dedik. İki sokak üstte dedi de Fatih. Şimdi kesin bulamayacağız. Fatih'i arayacağız falan filan. Yine de bir gezelim birazcık ya. Sırf gezmek için yani. Başka bir şey için değil. <clears throat> İki sokak üstte dediğine üsttedir herhalde birazcık. Fatih'in yol tarifleri biraz şeydir ama benim hiç önemim yok ya. Abla niye böyle yapıyorsun? Ama Bir tık iki sokağa geçtik galiba ya. Fatih. Köye geldik. İki sokak diyor. Alo. Ne var? Çıkacaksınız mı?